Rengi.
Gece Vardiyası'nda günün şiiri.
Koskoca bir bulut kapladı yüreğimi. Yokluğunu gören bulutlar gözyaşlarını döküyordu sensizliğe. Karanlıkta kaybolan çocuk edasıyla aradım seni. Talan ettim bu şehri. Anılarımızın, acılarımızın geçtiği sokaklarda aradım seni. Yoktun. Giderken bırakılan acıyı hiç düşünmemiştin. Beni yok saymıştın. Söyle, karanlıklar kraliçesi, hangi paraya deştin beni? Sendeki değerim bu kadar mı bayattı? Seni sevecek kadar gözü kara bir adamdım. Sen de bana benzemişsin. Mesela gözü kara gitmişsin. Sen gittiğinden beri ev, mahalle, sokak çok sessiz. Bakkal soruyor. Nerede senin güzel yüzlü hatun? Haliyle köşeye sıkışıyorum. Her şey üstüme geliyor. Canım çok yanıyor. Etrafımda ne varsa yıkık dökmek geliyor içimden. Yapamıyorum. Beni affet. Söyleyemiyorum gerçekleri. Gerçekler acı veriyor canıma. Yediremiyorum sensizliği. Kurulan hayaller geliyor aklıma. Susuyorum. Konuşası gelmiyor. Ne kadar bağırmak istesem de sesimin sana ulaşamayacağını biliyorum. Çığlıklarım yankılanıyor dört duvar arasında. İçimde buğulu bir ses yükseliyor. Gel ve bu sefer mutluluktan içelim. Hadi gel kadın. Bu sefer mutluluktan içelim. Ayrılıktan değil, vuslattan değil, sıladan değil, mutluluktan içelim kadın. Hadi dön gel.
Gece Vardiyası.
Değerli kardeşim Onur Parmak'a ait Karanlık Bulut adlı şiir. Elimden geldiğince destek olmaya çalışıyorum bu yüreği güzel kardeşlerime. Yani elimden geldiğince, sesim yettiğince.